Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dün yüklü miktarda Trendyol'dan kargom geldi ve gece bunları açtım. Paketlerini attım burada zaman kaybetmemek adına. O yüzden kargo açılışı yapmayacağım ama size ürünleri göstereceğim. Çok mu hızlı giriş yaptım videoya? Neyse. İlk olarak ben üzerimdeki tişörtle başlamak istiyorum. Çünkü bunu dayanamadan giydim. Ürünlerin içinde sanırım en <laughs> favori ürünüm bu oldu. O yüzden bunu göstermekle size başlıyorum. Kıyafetleri hepsi Trendyol Milla değil, birçok markadan aslında karışık gibi oldu. İşte böyle Adax'tan falan da aldıklarım var. Koton var sanırım. Birkaç bir şey var işte, PULL&BEAR'dan etek falan almıştım. Hatta önceki videomda söylemiştim. Yan tarafa fotoğrafını bırakmıştım. Daha kargom gelmedi, bekliyorum demiştim. O da geldiği için şu an hepsini birden size gösterebileceğim. Üzerimdeki tişörtle başlıyorum. Üzerimdeki, buradan yine size görüntüsünü bırakmış olacağım. Crop diye geçiyordu ama çok aşırı kısa değil. Çok günlük rahatlıkla giyebileceğiniz boyutta. Şu boyutta bir tişört. Bence çok güzel duruyor. Ben aşırı beğendim ve rengi de çok hoş. Taş rengi diye geçiyordu. Arkası da yine aynı şekilde düz. Şu an çok <laughs> yukarısı çekilmiyor ama şuralarını görebilirsiniz en azından. Bu şekilde yakası yine biraz böyle hafif dik yaka gibi ama tam değil. Benim Trendyol'dan aldığım dik yaka beyaz ve siyah yarım kol yine bu şekilde tişörtlerim vardı. Biraz da onlar gibi beklemiştim ama bunun yakası bir tık daha kısa. O yüzden böyle çok hani bunaltıcı gibi bir yakası da yok. Zaten geniş buraları. Kolları böyle ne bileyim biraz daha sanki olması gerekenden uzunmuş gibi ama kotlarla falan zaten görebildiğiniz üzere bayağı <laughs> yakışıyor, güzel oluyor. Ben bayağı beğenerek aldım. Fiyatları bu arada 20-30 bandında falan. Şu an tam size hani küsuratlı fiyatını söylemeyeceğim ama linklerinden zaten ulaşabilirsiniz. İlk ürünüm buydu. Valla ben çok severek aldım. Direktman dediğim gibi giydim. Ve renginden dolayı da aslında birçok şeyle hani birçok renk, normal kotla, siyah kotla veya renkli bir şeylerle falan bile tercih edebilirsiniz, giyebilirsiniz. Bu arada bendeki small bedeni birazcık bol kesim böyle zaten az önce gördünüz. Hafiften bol duruyor, onu da söylemiş olayım. İkinci göstereceğim ürün yine Trendyol Milla ürünü. Bunu da çok beğenerek aldım. Hatta video otururken böyle hangisini giyeyim falan diye bir anlık düşündüm. <laughs> Üzerimdekini giydim. İkinci ürünüm de <laughs> bu ürün. Şöyle yine üzerimdekiyle az çok aynı kesime sahip. Bu da yakası normal sadece. Arkası düz. Yakası üzerimdekine göre daha normal bisiklet yaka olarak geliyor. Önünde de Limited Edition yazıyor. Benim hoşuma gitti. Böyle bir değişik olabilir. Hem basic hem yazısı falan. Hani çok Düz. <laughs> Düz, güzel. <laughs> Ben bu tür şeyleri seviyorum. Bunu da yine kotlarla falan çok güzel uydurabilirsiniz, giyebilirsiniz. Şu an üzerimde denemeyeceğim bunu. Çünkü birazcık üşeniyorum. <laughs> Ama size buraya duruşunu bırakacağım. Burada az önceki üzerimdekinin de etiketini göstermedim. Onu da ben şuradan size hızlıca göstermiş olayım. Şu an aklıma geldi, yapabileceğim bir şey yok. Bu gösterdiğim siyah tişörtün etiketini de şu an gösteriyorum. Bu da small beden. Ben yine small aldım. Bunun kalıbı da üzerimdeki gibi yine böyle bir tık geniş. Yani şöyle aslında tuttuğumda yine geniş. Hani böyle vücudu saran bir şey yok. Boyları da sanırım aynı veya böyle bir iki parmak daha kısa olabilir bu. Ama yani şöyle tuttuğumda zaten kotla ne kadar uyumlu durduğunu görüyorsunuz. Böyle beyaz Converse'lerle veya normal sneaker'larla falan çok güzel olabilir. Favori kombin çeşidim gerçekten kot şort ve basic tişört. Şimdi sırada Adax'tan aldığım bir ürün var. Yine bunu da tabii Trendyol'dan sipariş verdim, Adax butiğinden. Benim aslında yaşadığım yerde Adax'ın mağazası var. Fakat birazcık mağaza küçük olduğu için istediğim şeyleri çok fazla bulamıyorum. Çok hani böyle sınırlı ürün oluyor aslında içeride. Mağazanın boyutu bayağı küçük. O yüzden genelde orada bulamadığım için Trendyol'dan sipariş veriyorum ben de. Ve kargo şu an ödemiyorum. Trendyol eliti olduğum için. 30 lira üstüne kargo ödenmiyor. O yüzden aslında böyle tek parça bile alsam ödemediğim için birazcık daha kapıma gelmesi avantajlı geliyor açıkçası. Öyle. <laughs> Ürünümüz de bu. Şöyle. Ön çok açıkmış gibi duruyor ama böyle kötü durmuyor. Bayağı hoş duruyor. Arkası düz. Böyle yatay çizgili siyah beyaz bir bluz mu diyeyim, tişört mü diyeyim artık buna da. Şuradaki düğmeleri açılıyor bu arada isterseniz ama yani açmaya zaten gerek yok. Yeterince yayık bir yakası var. <laughs> Böyle bu da bir tık da aynı kısa boylu. Böyle tam uzun değil ama yüksek bel giydiğinizde hani zaten göbeğiniz falan açılmayacak kadar aslında uzun diyebilirim. Bunun da şöyle etiketini göstereyim. Fiyatı 29.95'ti ve small bedenini aldım. Eğer şey düşünüyorsanız böyle yatay çizgili <laughs> şeyler beni daha kilolu gösteriyor olduğumdan gibi bir düşünceniz varsa bence çok nasıl diyeyim size, kalın çizgili şeyleri tercih etmeyin. Böyle ince çizgili, ince yatay çizgiler o kadar da şey göstermiyor. Olduğunuzdan fazla kilolu göstermiyor. Benim fikrim böyle ama genel olarak evet öyle hani çizgililer, yatay çizgililer daha kilolu, dikey çizgiler de daha zayıf gösterir gibi bir kaide var, şehir efsanesi var. Benim düşüncem böyleydi. Belki dikkate alan olur, belki <laughs> hani fark eden olur. Evet gerçekten böyleymiş diye düşüncemi söylemek istedim. Bu da böyleydi. Geçiyorum. Koton'dan bir tane tişört sipariş verdim. Hemen onu gösteriyorum. Böyle sarı cıvıl cıvıl çiçekli Arkası düz, önü yazılı ve <laughs> işte baskılı bir tişört. Bu da böyle birazcık fazla renkli ama daha düz renkli şeylerle falan giyilebilir. Boyu yine bunun da üzerimdekiyle neredeyse aynı. Hani böyle aşırı kısa da değil ama şey de değil. Uzun da değil. Tam crop sayılmaz ama crop. Bunların böyle bir şey boylarının isimleri olsa ya, böyle çok crop, az crop falan gibisinden. Burada boyunu anlatmaya çalışırken kalıyorum ne diyeceğim diye ya. Böyle normal boyutlu, önünde yazılı dediğim gibi bir koton tişört. Bunun fiyatı bayağı uygundu. 17,5 muydu, 20 miydi, neydi? 16,5'muş. <laughs> Şöyle tutayım. Small bedenini almışım bunun da. Böyle bir işte uygun fiyatlı diye sepete eklediğim bir ürün. Gayet güzel, hoş, yazlık. Sıradaki göstereceğim ürünü gerçekten çok beğenerek aldım. <laughs> Bayağı güzel duruyor yani üstünüzde. Şu. Bunun boyu crop değil artık. <laughs> Normal boyutlu bir ürünümüz. Böyle askılı askı kısımları dantel. Şöyle üzerime tutacağım. Ve şöyle kalkacağım boynu da görün diye. Yani yüksek bellerle falan tam böyle aynı hizada. Yine bu da kotlarla veya siyahlarla, beyazlarla aşırı şık olabilir. Şıklaştırabilirsiniz. Çok spor bir parça değil. Ama tabii ki günlükte giyilebilecek bir parça. Arkası bu şekilde düz. Bu da yine yatay çizgili. Ama çok kilo sorunum olmadığı için açıkçası şey geliyor bana, ne bileyim. Kilolu gösteriyormuş gibi gelmiyor. Bu birazcık daha siyah ağırlıklı. Az önce gösterdiğim tam siyah beyazdı. Böyle güzel <laughs> bir bluzumuz. Bunun da fiyatı bayağı uygundu. Bu Milla ürünü bu arada, etiketini göstereceğim. Small bedenini aldım. Bunun fiyatı 20 civarıydı bu da. 25 falan olabilir. Linklerini bırakmış olurum. Bir Milla ürünüyle daha devam ediyorum. Şöyle gri mi gri. <laughs> Güzel, sade, basic yazılı bir crop tişörtümüz daha. Şöyle tutuyorum. Üzerindeki yazısını gerçekten okumadan aldım. O yüzden şu an beraber okuyalım. Too complicated for you yazıyor. Yine ayağa kalkıp şu şekilde boyunu göstereceğim size. Üzerimdekiyle yine bu da az çok aynı. Böyle bu kadar kısalıktan rahatsız olmayanlar çok güzel giyebilir bunu da. Düz, yine aynı şeyi söyleyeceğim ama zaten benim tarzım az çok bu olduğu için düz bir kotla veya hani tek renk bir şeyle falan üzerime giyebileyim diye bakıyorum daha çok tişörtlere. O yüzden bu da o şekilde bir <laughs> tişört. Yazısında hafif bir sarılık var. Böyle minik bir renk katmış. Benim için yeterli. Çok da cıvıl cıvıl olmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bunun fiyatı da bayağı uygundu. Sanırım 17,5'tu bu da. Yanılıyorsam bilmiyorum.
Ama bunu alırken indirimde denk geldi bana. O yüzden şu an güncel fiyatı nedir hiçbir fikrim yok. Aşağıdan bakabilirsiniz. Şimdi araya bir tane ayakkabı sokacağım. Neden? Çünkü çok memnun kalarak giydim birkaç sefer ayakkabıyı. Ve o yüzden sizlere de göstermek istiyorum. Şuradan hemen uzanıyorum ayakkabılarıma. Şimdi bu ayakkabıları bayağıdır bekliyordum. Böyle hani indirime girsin falan filan diye. Çok fazla ayakkabının indirime gireceğinin olmadığını gördüm. <laughs> Ondan sonra da sipariş vermeye karar verdim. Bu Nike'ın Graviton diye geçen, umarım doğru telaffuz <laughs> etmişimdir, ayakkabısı. Şurası Air taban, Air Max diye geçiyor zaten isim olarak. Böyle şuraları hani gerçek deri değil de derimsi olan yapıdan, şu şekil, şuraları da aynı şekilde. Araları da kumaş. Aslında kumaş olması çok iyi değil çünkü kirlendiğinde anca makineye atmanız gerekiyor ve makinede de belki 10 yıkamadan sonra falan ayakkabınız bozuluyor. Hani bu kadar yıkamaya kalmaz diye düşünen olursa bilmiyorum ama beyaz ayakkabıyı ben belki ayda bir makineye atıyorum. O yüzden hani çok uzun ömürlü olmayabiliyor böyle kumaşı olduğunda, yıkamak daha fazla gerekiyor. Dolayısıyla kirlenme potansiyeli yüksek olan bir ayakkabı. Bembeyaz olduğu için de aslında. Böyle bu kaba duranlardan, biraz daha kaba duranlardan. Yani ayağımı koyduğumda ayağım şurada falan kalıyor tabandan <laughs> baktığınızda belki de. Şurası topuk kısım falan bayağı dışarıda kalıyor. Onun dışında normalde bana Adidas'ta falan 39 oluyor. Şunun da arkası görünüyor. 39 oluyor veya normal günlük ayakkabılarda 38 falan da olabiliyor. Ama Nike'ın kalıpları bir tık daha dar açıkçası. O yüzden benim aldığım numarası 40 numarası. Ayağıma da tam oldu. Böyle bir model veya direkt Nike'tan bir ayakkabı seçecekseniz bilmiyorum. Daha önce Adidas giyip Nike almayan olabilir. Hani ilk defa alacak olan olabilir. Nike'da bir numara daha büyük tercih edebilirsiniz. En azından bende öyle oluyor. Söylemiş olayım. Ayakkabılarımız bunlar. Aslında şu an üzerimdeki kombine bile çok güzel olabilecek bir ayakkabı. Yine kalkıp şöyle bir uyumlu göstermek istiyorum. Bu tür şeylerle böyle kombinlerseniz çok basic, şık, günlük. Hem spor, hem casual, hem şık güzel bir şeyler ortaya çıkabilir. O yüzden beyaz ayakkabı bence dünyanın en güzel şeyi falan. Fiyatı da indirimdeydi. 600 küsür aldım. Aşırı bir indirim yoktu ama minik bir indirim vardı. Yine bunları da linklerim size. Oradan bakabilirsiniz. Ayakkabıları bıraktığım yerden devam edebilirim. <laughs> Trendyol'daki tişörtlerimden devam ediyorum. Çünkü bayağı fazlalar <laughs> sanırım. Şöyle bir tişört daha aldım. Böyle sarı, cıvıl cıvıl. Güzel. Yine tam benim tarzım. Önünde sadece bir yazısı veya baskısı olsun. Dümdüz olsun. Yeter tişörtü. Önünde böyle Friends Motel ve Bir şeyler daha yazıyor. <laughs> Okumaya üşendim. Böyle bir palmiye şeyi var. Baskısı var önünde. Fakat tişörtle ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Buraya fotoğrafını bırakacağım. Aldığım şeyde işte kadın üzerinde nasıl duruyordu mankenin üzerinde. Buraya bırakacağım. Boyu birazcık daha kısa diye aldım. Bu kadar uzun olmasını sevmiyorum. Çünkü pantolonun içine çok fazla sokturmak veya bağlamak gerekiyor önüne. Onu sevmiyorum. Direkt hani bırakmak istiyorum tişört olduğu gibi bağlamayayım, işte pantolonun içine sokturmayayım falan gibisinden. Tişört burada durduğundan daha uzun geldi. Şu an üzerimde tuttuğumda anlayacaksınız. Kıyaslayın. Şu an omuzlarını tam omzuma tuttuğumda bayağı uzun. Yani yan tarafta görünen birazcık daha şöyle falan. Ama tişört bayağı uzun. Bunun bir de beyazı vardı ama ben sarı aldım. Çünkü çok fazla beyaz tişörtüm var artık. Hani sayısını sayamıyorum. Çok beyaz oldu. O yüzden birazcık daha sarı alayım dedim. Böyle palmiyelere de ayrı bir ilgim, <laughs> ayrı bir sempatim, ayrı bir aşkım var. O yüzden çok güzel tişört. Small 36 beden. Böyle. Şimdi bir şortla devam etmek istiyorum. Şortu size tutayım. Hemen şurayı düzeltelim. Şortumuz bu. Arkasını çeviriyorum. Şu. Siyah ürün gösterirken <laughs> şu an gerçekten sıkıntı yaşıyorum. Evet, bakın. Evet. Neyse. Biraz daha şöyle tutacağım mecburen. Ürünümüz bu. Levi's'ın bir şortu. İşte şuralarında böyle deri yazı detayı var. Şu etiketi direkt <laughs> atıyorum zaten. Ön tarafı da böyle. Yan taraftaki mankende göremeyeceksiniz ama şu kısımları böyle tamamen düğmeli. Fermuarı yok burada. Düğmeleri içte kalıyor, görünmüyor. Tek bir düğmeyle de kapanıyormuş gibi görünüyor. Yani burada siz giydiğinizde tek düğmeyi görüyorsunuz aslında. Bu şekilde durmuyor. Onun dışında ben 26 bedenini aldım. Ürün çok indirimdeydi. Gerçekten kendi sitesine göre neredeyse yarı yarıyaydı. Belki daha fazlaydı. 220'ye almış olmam lazım. Çok çok uygundu fiyatı. Böyle diyorum. Yani şu an 220'nin neresi ucuz gibi yorumlar alabilirim ama Levi's olarak baktığınızda gerçekten markanın ürünleri çok kaliteli. Zaten kot konusunda ün salmış bir marka olduğu için diğer sitelere göre de genel anlamda fiyatı uygundu diyorum. Bu şekilde <laughs> düşünün, bu şekilde yorumlayın lütfen. Bendeki 26 bedeni, şu anki güncel kilom 53,5. Evet, gitgide kilo vermeye devam ediyorum. Ne olacak bu işin sonu ben de bilmiyorum. 26 bana tam oldu. Alırken de zaten bir tek 26 bedeni vardı. O yüzden çok böyle bir tercih hakkım yoktu. Hani olmazsa iade ederim diye düşünerek aldım.
Belinde çok az boşluk kalıyor ama vücuduma zaten normal olması gereken beden bu oluyor. O beli de çok sıkıntı değil zaten, oranın bir tık bol olmasını da bazen seviyorum. Böyle şortlarda falan güzel duruyor. O yüzden iade etmedim. Bu şekilde kaldı. Şöyle size modelini şuradan bakabilirsiniz. Şöyle geçiyor. Böyle yani genel olarak böyle bir <laughs> şortumuz. Üzerimde duruşunu fotoğrafı varsa buraya bırakırım ya da mankeni tekrardan bırakmış olurum. Şu an denemeyeceğim. Bayağı sıcak çünkü hava. Böyle geçiyorum. Şimdi alt ürünlerden devam ediyorken bir tane de etek göstermek istiyorum. Bunu çok anlık, çok uygun bir fiyata buldum ve denk getirdim. Pull&Bear'ın ürünü Trendyol'dan sipariş verdim ve ürün normalde 130 liraya satılırken ben 39.90'a aldım. Hani ne oluyor falan diye baktım hatta fiyatını <laughs> gördüğümde ve direkt sipariş ettim. Şimdi yan tarafa zaten bırakmış olurum bilgileri de. Şöyle tutalım. Şöyle bir etek. Böyle cici bici çiçekli. Yaz bitmeden bir artık giyebileceğim çiçekli eteğim <laughs> olmuş olduğu için bayağı mutluyum. Bunu da şöyle tutacağım. Yanı böyle büzgülü. Şurasında büzgüsü var. O yüzden giydiğinizde bu taraf bir tık daha böyle yukarıda duruyor boy olarak. Görüyorsunuz zaten. Onun dışında kalıbı aşırı darmış. Ben small mix small mu alsam diye düşünerek small sipariş vermiştim. Ama iyi ki böyle yapmışım. Çünkü belki medium bile sipariş versem olurmuş. Bel kısmı falan çok dar oluyor. Benim belim tam kavradı. Şuradan etiketini size göstereyim. Ama böyle bir beden büyük de tercih edebilirsiniz. Muhtemelen aldığım fiyata bulamayacaksınız. Çünkü ben çok anlık bir fiyata aldım ve direkt ürün tükendi zaten. Ama eğer stokları güncellenirse, fiyatı falan da değişse bile almak isteyen olursa bir beden büyüğünü tercih edebilirsiniz. Şuradan hemen kodunu falan zaten görebileceksiniz. Şöyle tutayım ben size. PULL&BEAR dediğim gibi kendi sitesinden de takip edin. Trendyol'dan da şeylerini açın. Bu size mail gelsin, bildirim gelsin stok güncellendiğinde. O şekilde bakabilirsiniz. Böyle ciciş biciş bir etek. Üzerimde az çok nasıl duracağını da üzerime tutarak göstermek istiyorum ürünü bir kenara fırlatmadan. Geri gideyim. Ürünü giydiğinizde az çok beli şuraya gelecek gibi düşündüğünüzde evet görünmüyor. <laughs> Şöyle biraz kısa. Biraz kısa ama daha böyle yazlık yerlerde falan giyebilirsiniz. Üzerine de ben beyaz düz bir tişört. Mesela bunun beyazı ve yine beyaz bir sneaker veya beyaz topuklu bir sandalet olarak düşünüyorum kombin yaparken. Böyle. Son olarak size ilginç bir ürün göstermek istiyorum. Çünkü ben ilk defa böyle bir ürünle karşılaştım. Ürünü Penti'den aldım. Şimdi gösteriyorum.
Şu çok da detaylı göstermeme gerek yok da. Şu şekilde uyku sütyeni diye geçen bir ürün. İçinde şey yok. Sünger falan yok ürünün. Böyle dümdüz. Tek sevmediğim olay arkası bu şekilde. Yani direkt aslında giyilebilen türde olsa arkası rahatsız etmez uyurken. Madem uykuyla ilgili bir şey, neden böyle <laughs> yaptınız diye düşünüyorum. Ama yanında şöyle bir böyle torbası var. Toz torbası tarzında. Şurasında böyle Pantene yazıyor. Burada Sleep Well yazıyor. Bunu başucunuza koyacaksınız. Kokusu sizi daha rahat uyutuyor. Yani bunu <laughs> söylüyor. Bu şey lavantalı olanı ama ürünün de başka renkleri vardı. Pembesi vardı, işte bebek mavisi falan vardı. Bu böyle birazcık daha renk olarak hoşuma gitti. Şöyle lavanta şeyler var üzerinde işte. Beyazlı, morlu, lilalı gibi. Şu olayına düşerek aldım zaten. <laughs> Böyle farklı bir şeyler arayışında olan varsa, farklı ürünler denemeyi seven varsa inceleyebilir. Sitesinde yoktu. Pantene'in sitesinde yoktu ürün. Ben mağazadan aldım. Şuradan etiketini ve fiyatını göstereceğim size. Şöyle Bliss diye geçiyor. Fiyatı da 41,97, 42 liraya almışım. Bu şekilde değişik bir ürün. Bakalım <laughs> uyurken rahat oluyor mu göreceğiz. Çok gereksiz olsa da. Böyle bunu da eklemek istedim. Göstereceğim ürünlerin hepsi bu kadardı. Linklerin hepsini aşağıya bırakacağım. Tüm ürünlere ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi söylemeye atladığım falan bir şey varsa aşağıya yazabilirsiniz. Merak ettiklerinizi falan Instagram'dan da yazabilirsiniz. Yorum kısmından da aşağıya yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplıyorum. Eğer hala değilseniz lütfen kanala abone olmayı ve aşağıdaki like tuşuna basmayı da unutmayın. Hepinizi öptüm. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye.